Armut istemiş. Sanarsın Ankara. Dün çok enteresan bir olay yaşadım. Kapı çaldı.
Bunlar dana kaburga. Evi su basma videosunu gördüm. Kapakta da ev var ya dışarıda.
Aa dedim, burası bizim orası.
Lan dedim, buraya ne kadar çok benziyor.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün sabah erken uyandım. Saat burada yedi civarı şimdi ve bugün Uber yapmaya çıkacağım. Ama bugün Adanalı gibi uyandım. Adanalı gibi. <laughs> İlk kez hayatımda kahvaltıyı böyle çiğ köfte, nar ekşili, limonlu, domatesi, maruluyla bir kahvaltı yapıyorum. Valla Adanalı arkadaşlar bana böyle videolar atıyorlar. Abi diyorlar bak bu seneki festivalimiz böyleydi falan, çok güzeldi. Sokakta böyle kurulan masalar, o kültür, o lezzetler, herhalde çok güzel kokular geliyordur oradan. Mangallar yanıyor her tarafta. Ya Adana bambaşka bir yer. Adana'ya hiç gitmedim ömrümde ama Adanalı çok arkadaşım oldu. Dün Türk Market'e gittim de birazcık alışveriş yaptım. Bir ara Türk Market'in videosunu da yapacağım size. Burada bir tane marketimiz var işte, İstanbul Market diye. Bir de International Market diye bir yer var. Orası işte Pakistanlı, Hintli, Arap falan, Balkanlardan gelmiş, Akdeniz'den gelmiş falan herkese ürünler satıyor. Şimdi şehre doğru gidiyorum. Günün ilk mevzusu, müşterinin birisi Toyota anahtarlığını unutmuş burada. Ve bunu bırakacağım. Müşteriyle buluşacağım. Böyle bir durum olduğu zaman Uber'dan yirmi dolar para alıyoruz. Müşteri de eğer isterse ayrıyeten bahşiş verebiliyor ama genelde vermiyorlar. Genelde bir kere elli dolar veren oldu bahşiş. Onda iPhone e, bulmuştum arabada. Müşteriyi almaya geldim. Arkadaşlar bugünlerde hava kötü burada. Son iki üç gündür yağmur yağıyor. Kara bulutlar var üstümüzde. Ama olsun, çalışmaya devam. Dün çok kötü şartlarda çalıştım. Sonra eve geldiğimde dedim ki ya keşke hiç çıkmasaydım dedim. Çok yağmur yağıyordu. Berbattı her taraf. Ve ben o şekilde Lyft, Uber yaptım. Okullar açılmadı hala burada sömestr tatilinde. O yüzden şu anda fazla müşteri yok. Şimdi gidiyorum işte. yedi dakika kaldı. Alışveriş yapacağım Walmart'ta. Sonra bunu bir apartmana götürüp bırakacağım. Yani merdiven falan çıkacağım galiba. İçeride alışveriş yapıyorum. Şu anda ürünler bitmek üzere. İki tane kaldı sadece. İşte kıyma falan aldım. Meşrubatlar falan. Şimdi manav bölümüne gidiyorum. Armut istemiş. Yaklaşık iki pound olacak. Hava rezalet ya. Austin'de ben hiç böyle bir hava görmedim daha önce.
Sanarsın Ankara. on sekiz dakikalık yolum var. Apartmana geldim ama arabadan hiç çıkasım yok. Dışarısı buz gibi ve rüzgar esiyor ya. Sese bak. Oo. Şuraya bak ya. Evet. Evet, bu sipariş bitti ama acaba bugün çalışmaya devam etsem mi etmesem mi onu bilmiyorum. Bir spor yaparım, belki eve dönerim ya.
The next day.
Dün çok enteresan bir olay yaşadım. Dün burada otururken evde kapı çaldı. <laughs> Açtım kapıyı. Hello dedim. Abi dedi, ben senin yan komşunum dedi. Aynen bu şekilde. <laughs> Türkçe. Şimdi bugün işte mangal yapıyoruz. Yan komşuma da bir misafiri geldi Dallas'tan. Üçümüz beraber mangal yapacağız bugün. Evet, soframız böyle. Et yiyoruz. Tavuk yiyoruz ve sucuk. Sucuklar burada. Mangallık sucuk. Türk marketinden. Bunlar neydi abi?
Kaburga. Bunlar dana kaburga.
Bunlar da tavuklar.
Kemiksiz dana kaburga.
Kömürler iyiymiş ya. Çok güzel pişti.
Kesinlikle.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkürler.
İşte bu.
Evet.
Buyur abi.
Şey zemine oturuyor.
Şöyle şuraya falan koyabilirsin mesela.
Sosların hepsi acı. Ama deneyebilirsiniz.
Ha, sen acıyı seviyorsun bayağı.
Bu çok güzel. Hı?
Acıyı seviyorsun.
Ben evet ya. Ben Carolina Reaper yetiştiriyordum. Bir tane aldım. Ee, taşınınca onların tabii orada bırakmak zorunda kaldım. Ama şimdi burada tekrar ekeceğim. Ghost Pepper, Carolina Reaper.
Ghost Pepper.
Aynen.
Ben Buc-ee's'de alıyorum gittikçe.
Ghost Pepper güzel.
Sabahtan beri nasıl kafa şişiriyorlar ama.
Valla ben kargay olduğum için seviyorum o sesi.
Seviyor musun?
<laughs> Aynen.
<laughs> O zaman tam yerine taşınmışsın.
<laughs> Aynen. Hmm. Eti neyle sosladın?
Hiçbir şey. Ne zamandan beri beni takip ediyordun abi? Yani YouTube'da.
Ya ben senin <clears throat> Güney Amerika'da olduğun dönemleri hatırlıyorum.
<laughs> İlk nerede görmüş?
Hatta bir yerde gezdiğin yerlerde bir tane tarlada çalışıyordun.
Hawaii'de mi?
Hatırlamıyorum neresiydi ama Hawaii'de miydi?
Hawaii'de, Yunanistan'da, Porto, Porto Rico'da.
Tarlada çalışıyordunuz. Porto Rico olabilir. Çim falan biçiyordun sanırım.
Aha.
O zamanlarda videoyu ben sizin şey olduğunuzu bilmiyordum.
O zaman yani aylar önce.
Amerikan vatandaşı olduğunuzu bilmiyordum. Hatta siz Amerika'ya gelince o ara şeydi. Bütün gezginler Amerika'ya geliyordu. Burada bir oturum alma çabası içine düşüyordu herhalde. Tam bilmiyorum. Burada çalışıyordular falan.
Hı.
Ben sizi de öyle sandım.
Dedim herhalde Amerika'ya geldi, vizeyi aldı. Dedim burada kalacak galiba ama sonradan takip ettiğimde bir gördüm vatandaş mısınız zaten. Daha öncesi de varmış.
Evet. Ya önceden burada yaşıyordum işte, sonradan gezmeye çıkmıştım. Ama yani aylardır takip ettiğin bir insanın yanındaki komşun olması çok <laughs> enteresan değil mi?
Aynen, aynen.
<laughs> Kapı çaldı. Bana Türkçe bir şeyler söylüyor. Abi diyorum bu ne ya? Ben uyanamadım mı acaba? Şaka mı bu?
<laughs>
<laughs> Ne olabilir? Burada nasıl bir insan Türkçe konuşuyor olabilir?
Zaten kapıyı açtım, hello dedi. <laughs> Ben direkt dedim ki merhaba.
Hello.
<laughs> Buraya geldik işte eşyaları falan yerleştirdik. Neyse akşam bir çay içiyorduk şeyde. Hava da soğuktu bayağı. Dedim ben tabletten YouTube'a gireyim bir şeyler açayım. Bir baktım şey, evi su basma videosunu gördüm. Kapakta da ev var ya dışarıdan.
Aa dedim burası bizim orası.
Lan dedim buraya ne kadar çok benziyor. <laughs> Ondan sonra videoyu bir açtım.
<laughs> Olamaz mı?
Aa dedim buradaymış.
Texas'ta ve de burada Austin'de yan yana ve de sen beni tanıyormuşsun yani önceden.
Volente'de. Aynen. Artık ben şaşırmıyorum ya.
<laughs> Çok fazla Türk yok ya.
Çok fazla Türk var çünkü.
Dallas'ta çok var.
Abi ben Uber yapıyorum, bana hiç denk gelmiyor yani.
Walmart'a gidiyorum. Birileri Türk, Türk, Türkçe konuşuyor.
Abi ben road trip'teydim.
<laughs>
Santa Fe'ye gidiyorduk. Vegas road trip'i yapacaktık Santa Fe'de kalıp. Texas'ın kuzeybatısı. Hani oralar bomboş arazi ya. Çöl falan.
Hı?
Öyle işte ne bileyim bir tane benzinliğe girelim dedik. Zar zor bir tane benzinlik bulduk. Tuvalete geldik. Önümüzde sıra bekleyen bir kişi var. Baktık önde Türkçe konuşmaya başladılar. Hemen selam falan verdik. Tanıştık.
Evet, tahminimden güzel olmuş ha.
Evet, süper olmuş.
Texas'a taşınmadan önce bakıyorum şehirlere YouTube'dan. Acaba hangi şehirde yaşayabilirim diye. O zamanlar Meksika'daydım işte. Dünya turumun son ülkesiydi. Austin, Dallas, Houston, San Antonio hepsine böyle bakıyordum. Houston'a pek bakmıyordum. Çünkü bir kere gitmiştim ve beğenmemiştim. Aslında Dallas'ı da pek beğenmemiştim ama arkadaşlarım oradaydı. İlla gel gel burası çok güzel falan diyorlardı. San Antonio ile Austin arasında gidip geliyordum. Bir de acaba başka bir eyalete mi gitsem? Oregon, Colorado, Arizona falan bunları hep böyle düşünüyordum. Kaliforniya'da uzun yıllar yaşadım.
Austin bence doğru seçim olmuş sizin için.
Ben de memnun kaldım sonradan, evet. Sadece denizi yok ama zaten Amerika'da güzel deniz olan bir yer pek yok.
Çünkü ben <clears throat> Çünkü ben San Antonio'daydım altı aydır. Herhangi bir yere gittiğin zaman çok bariz kalite farkını görüyorsun.
Orada hava üssü vardı değil mi?
Airbase var. Yani o Riverwalk falan çok güzel. Çok hareketli ama ne bileyim genel olarak ben pek sevemedim San Antonio'yu.
Abi aslında bu Austin'liler hani çok liberal, özgürlükçü falan, demokrat bilmem ne ama yine de Kaliforniya'ya kıyasladığın zaman yani Los Angeles'taki ortam çok daha başka.
Ya tabii canım.
Yani mesela burada trafiğe çıktığım zaman ben beni böyle darlayan, baskı yapan falan şoför çok oluyor. Los Angeles'ta öyle olmuyordu hiç.
Öyle mi?
Burada mesela yavaş gittiğin zaman selektör yapan veya işte tamponuna çok yaklaşıp seninle birlikte gitmeye çalışan falan.
Veya makas atan. O hareketlerin hiçbirini ben mesela Los Angeles'ta görmedim. Burada ilk kez görüyorum.
Chicago çok fenaydı o konuda. <clears throat> Niye bilmiyorum. Los Angeles'a gittim ben. Ben sevmedim Los Angeles'ı ya.
Los Angeles'ın trafiği berbat.
Trafikte insanlar makas atamıyor çünkü trafik var.
<laughs> Aynen, doğru söyledin. Vitesli araban olsa ikinci vitese takamazsın.
Sol bacak aşırı derecede kas yapar. Şunu verir misin? Yeni bir
Bunun üstüne ben bir cime giderim. Aslında ben sucuğu bırakmıştım ama bugün bugünlük ara vereyim. <laughs> Spordan çıktım. Eve doğru gidiyorum. Arabada güldür güldür seyrederek bu yolda böyle eve doğru gidiyorum. Bugün çok yoruldum ya. Çok fena spor yaptım.
Doğdum Anadolu'nun bağrında, yollar çağrısı oldu rüyamda. Bavulum hafif, yüreğimde dert. Amerika'ya göç ettim bir sabah erkenden. Benzinlikte hayaller ucuz, çalışırken zaman hep susuz. Hakkım yenirken öğrendim sabrı, şimdi anılarımı anlatıyor her adımım. Altı kıta, altmış beş ülke, dünyanın haritası, ruhumun sürgününde. Bir gezginin şarkısı bu çalıyor. Her şehirde bir iz, her hikaye bir yol. Kimi zaman bir pizzacının mutfağı, kimi zaman restoranın karanlığı. Alaska'da soğuk, Hawaii'de gün, çiftliklerde emekle yoruldu gönlün. Çorumlu patronun on dolarlık hakkı, çalışan hayalden alırmış haklı. Ama dünyanın öteki ucunda çıplak ayaklarla dans ettim kumlarda. Altı kıta, altmış beş ülke, dünyanın haritası, ruhumun sürgününde. Bir gezginin şarkısı bu çalıyor. Her şehirde bir iz, her hikaye bir yol, yol. YouTube'da paylaştım her adımı, insanlara umut olsun diyerek. Şimdi Texas.
Yollarında, Uber direksiyonunda, ama gönül hep uzak diyarlarda. Hayat bazen acı verir ama yollar dünyayı kucaklar. Her durakta yeni bir ben, her sokakta yeni bir adım var. Altı kıta, altmış beş ülke, dünyanın haritası ruhumun sürgününde. Bir gezginin şarkısı bu çalıyor. Her şehirde bir iz, her hikaye bir yol. Texas'tan çıkar yine başka diyarlara. Yollar çağırır çünkü şarkım orada. Dünyanı dolaşır bir gezginin rüzgarı. Anlattığım hikaye hep çıkar yarına. Altı kıta, altmış beş ülke, çizdim haritaya ruhumun rüzgarını.